Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Bugün kabine toplantısı vardı arkadaşlar. Cumhurbaşkanı sosyal yardımlarla ilgili açıklama yaptı. Her kabine toplantısında bizler sizlere iletiyoruz. Kabine toplantısı öncesinde sosyal yardımların zamlanması, yeni yardımların gelmesi için Twitter'da hashtag oluşturuyoruz sizler için. Ayrıyetten videonun açıklama kısmında WhatsApp ve Instagram hesabım var. Oradan da birlik oluyoruz. Kesinlikle bizleri oradan da takip edin. Bugün de yine Cumhurbaşkanı sosyal yardımlarla ilgili e, konulara değindi. Değindiği konulardan biri iki bin yirmi beşte yeni yardımlardan bahsetti. E, bu yeni yardımlar ne? Çocuk yardımı. Özellikle bunu vurguladı. yüz elli bin T L'lik evlilik kredisinden bahsetti. Fakat bizim için en önemli sosyal yardım içeriği aile destek. Aile destekle ilgili arkadaşlar herhangi bir açıklama yapılmadı. Hepimiz bekliyoruz. Aile destek alanlar ne olacak? Tekrardan yeni bir yardım türü çıkacak mı? Geçen hafta yeni müjdeler geldi evet, ama bunlar çocuk yardımı ile ilgili geldi ve evlilik kredisiyle ilgili geldi. Aile destek alanlar merakla bekliyor yeni bir yardım çıkacak mı diye. Onun için bugün kabinede e, bununla ilgili net bir açıklama çıkmadı. Eski belirtilen sosyal yardımlar açıklandı. Bizim için e, birlik olma vakti. Aile destek alanlar vatandaşlık maaşı alsın, yeni yardımlar alsın diye hashtagleri lütfen yapalım. Bundan sonra bakanın açıklamalarını beklememiz gerekiyor. Şu an kabine toplantısında burada bakın Twitter'da ya da her yerde görebilirsiniz. on sekiz dakikaya yakın bir video arkadaşlar. Kabine toplantısında sosyal yardımlarda sadece çocuk yardımı ve e, evlilik kredisine değinildi. Fakat iki bin yirmi beş yılında da yine yardımlar olacağı açıklandı. Yeni yardımlar oldukça sizlere duyuracağız. Bizleri takip etmeyi asla unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.